Türkiye geldiği nokta itibariyle bölgesel bir güç olduğunu tescillemiş oldu. Şimdi sıra küresel güç olma yolunda. Türkiye'de şimdiye kadar üretilmiş en büyük gemi unvanına da sahip olan TCG Anadolu, çok maksatlı amfibi hücum gemisi olarak adlandırılıyor. Bu hamle ile Türkiye dünyada kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen 10 ülkeden biri haline dönüşecek. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin deniz aşırı askeri harekat ve insani yardım operasyonu kabiliyetlerini artıracak TCG Anadolu, 232 metre uzunluğa ve 32 metre genişliğe sahip bulunuyor. 58 metre yükseklikteki geminin ağırlığı ise 30.000 ton olarak ifade ediliyor. Dev gemide 11 adet de farklı büyüklüklerde güverte yer alıyor. Gemi 1165 metrekarelik havuza 6 iniş alanı ve uçuş rampasına sahip. Bir taburla gerekli muharebe ve destek araçlarını ana üs desteği olmadan kriz bölgelerine taşıyabilecek dev gemi, tüm denizlerde de kullanılabilecek. Türk donanmasının ihtiyaçları doğrultusunda yapılan TCG Anadolu, bu kapsamda savaş uçağı, helikopter ve insansız hava aracı gibi 30 adet hava aracını da taşıyabiliyor. Öte yandan taktik sınıfı insansız hava araçlarının gemiden dikey iniş kalkış olmadan kalkması da mümkün olabilecek. İşin bu kısmındaysa iki senaryo ortaya çıkıyor. İlk senaryoda TB2 Bayraktar ve Anka gibi platformlara göre daha hafif sınıfta İHA'ların üretilmesi ve kullanılması, ikinci senaryoda ise TCG Anadolu pistinde yapılacak değişikliklerle İHA ve SİHA'ların kalkış yapabilmesini sağlamak yer alıyor. Ayrıca TCG Anadolu havuzunda taşıyacağı çıkarma araçları da operasyonlara katılabilecek.
Gemi üzerinde bir adedi NATO için tahsis edilebilecek 3 adet savaş harekat merkezi bulunacak. Yüzen kışlada en az 1223 personelin görev yapabilmesi öngörülüyor. Milli imkanlarla geliştirilen ve platformların kalbi olarak da nitelendirilen gemi bilgi dağıtım sistemi ve TCG Anadolu'da kullanılacak geminin bir diğer önemli özelliği ise ameliyathane, röntgen cihazları, enfeksiyon odaları, yoğun bakım, yanık ve diş tedavi ünitelerinin yanı sıra en az 30 yatak kapasitesine sahip bir askeri hastane olması. Bu sayede gemi gerektiğinde 1000'e yakın kişiye tıbbi destek sağlayabilecek ve insani yardım operasyonlarında hastane gemisi olarak görev yapabilecek. Gemi Ege Denizi, Karadeniz ve Akdeniz'in yanı sıra Hint Okyanusu ile Atlantik Okyanusu'nda göreve çıkabilecek. Komuta kontrol muharebe bilgisayar, istihbarat ve silah sistemlerinin milli olarak geliştirildi. TCG Anadolu gemisinin 2021 yılında denize indirilip Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda göreve başlaması planlanıyor. TCG Anadolu için hem mevcut SİHA'larda bir düzenleme yapılacak, hem de bu platforma özel yeni bir ürün geliştirilecek. Nihayetinde Türkiye geldiği nokta itibarıyla bu yıl içerisinde TCG Anadolu'yu hizmete alacak ve mümkün olan en kısa sürede yerli ve milli SİHA'ları bu geminin üzerine konuşlandıracak. Silahlı insansız hava aracı konuştu TCG Anadolu, ne yapabilir? Keşif ve gözetleme konusunda kritik roller oynayacaklar. Deniz üzerinde bulunan her cismin kimliklendirilmesinde hayati derecede önemli işler yapabilirler. Hava savunmanın olmadığı ya da zayıf kaldığı alanlarda her türlü düşman unsuru kolaylıkla etkisiz hale getirebilirler. Hedef olarak belirlenen hücumbot ya da korvet tarzı yüzer unsurları, sahip oldukları hassas milli mühimmatlarla denklem dışına çıkarabilirler. Mavi vatanın tümünde ve menzilin yeteceği alanların tamamında gözetleme unsuru olabilirler. Daha önce Suriye'de ve Libya'da gördüğümüz örneklerde olduğu gibi en tehlikeli yerlerde dahi lazer işaretleme yapabilirler.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin müşterek harekat kabiliyeti kapsamında hem denizdeki hem de kara ve havadaki diğer unsurlarla haberleşebilecekler. TCG Anadolu için hem mevcut SİHA'larda bir düzenleme yapılacak, hem de bu platforma özel yeni bir ürün geliştirilecek. Bu hedef doğrultusunda her gün 1000 kişi, gece gündüz demeden, geminin yapımında emek veriyor. Çok sayıda üstün özelliğe sahip TCG Anadolu, yabancı basının da ilgisini çekiyor. Amerikan Forbes dergisinde Türkiye'nin ilk savaş gemisi TCG Anadolu inceleyen bir yazı kaleme alınırken, yazıda etkileyici olarak nitelenen savaş gemisi ile Türk donanmasının, bilhassa denizaşırı operasyonlarda daha da güçleneceği ifade edildi.